Saygıdeğer basın mensupları, bugün sizlerle bir araya gelmemizin sebebi Türkiye'nin gündemine oturan, sözde milletin vekili olduğunu iddia eden, parayla üç kuruş etmeyen, şahsiyetten yoksun, ahlaksız, sahte kabadayının kahraman şehidimizin bacısına sövmesi olayıdır. Kahraman evlatlarımız canlarını bu güzel vatanın bölünmez bütünlüğü için feda etmişlerdir. İsmini dahi zikretmek istemediğim kişi şunu iyi bilsin ki şehitlerimizin canlarını sizin ve sizin gibi kişilerin de namuslarını korumak için vermişlerdir. Sizin anneniz bizim annemiz, sizin bacınız bizim bacımızdır. Bizler şehit aileleri olarak sizin düştüğünüz acizliğe düşmeyeceğiz. Dernek olarak söylemlerimiz kişinin zatına aittir. Demokrasimizin güzelliğini oluşturan vatan hainleri hariç siyasi parti temsilcilerine değildir. Dernek başkanı olarak anamız, ablamız ve bacımız olan Sayın Meral Akşener'den talebimiz bu ve bunun gibi şahsiyet yoksunu kişileri bertaraf edilmesidir. Bir daha meclise gelmesine izin vermemesidir. Sözlerime son verirken sözde vekilin can güvenliğini korumakta kardeşlerini şehit veren kahraman polislerimizdir. Zaten polis kardeşlerimiz olmasaydı bu olayı gerçekleştirebilecek yürek olmazdı kendilerine. Bu vesileyle bu olayı lanetliyor ve kınıyoruz. Rize Şehit Aileleri olarak şehidimizin kardeşinin yanındayız. Saygılarımla.